Birisi tavuk adağı adamış, şu işim olursa diye, ama tavuğu kesmek nasip olmamış yıllarca. Üç gün oruç tutsam olur mu diyor. Şimdi gülmeyin. Bir insan bir adak adarsa, onu yerine getirmezse bir şeytan ona musallat olur. Çünkü insan Allah'a söz verirse, adak bu anlama geliyor, yerine getirmek zorunda. Zaten adak adamak İslamiyet'te tavsiye edilen, önerilen bir şey asla değildir. Bir pipet dahi adasanız Allah yolunda, bir pipet ne kadar değeri vardır? Bir T L bile değeri yok. Bunu bile adasanız, yerine getirmezseniz bir ömür boyu ölene kadar bu adağı yerine getirinceye kadar şeytan bütün hayatımızın her zerresini, her anını olumsuz etkiler. İbadet hayatımızda etkiler, haramlara, günahlara girme noktamızda etkiler. Dolayısıyla hangi konuda adak adanmışsa o konuda uygulama şart. Tavuk adaysa tavuk kesilecek, oruç adaysa oruç tutulacak, keçi ise keçi kesilecek. Cenab-ı Allah'ın bizim keseceğimiz tavuğa, koyuna, sıpaya ihtiyacı yok. Biz Allah'a söz verip de yapmadıysak işte onun ceremesini bir ömür çekeriz. Cenab-ı Allah bizlere adak adamamayı nasip eylesin. Adadığımız adakları aklımıza getirip yerine getirebilmeyi bizlere, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Şeytanın adak üzerinden kurduğu bütün tuzakları, hileleri ve oyunları Cenab-ı Allah tuzaklarıyla bertaraf eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.